Buradaki ağaç kesimi sadece e, ağaç kesimi olarak değerlendirilmemesi gerekiyor. Buradaki ağaç kesiminden sonra toprağın altından çıkarılacak kömür e, termik santralde yakılarak atmosfere karbon katacak. Yani sıkıntı sadece ağaç kesilmesi değil ki. Ağacı kesip yerine dikiyoruz diyebilirsiniz. iki yüz yaşındaki ağacı kesip yerine dikilen fidanları iki yüz yaşındaki ağaçla bir tutamazsınız. Atmosferin bir bileşimi var. yüzde yirmi birlik oksijen oranını azaltan bu tür havayı kirletici termik santrallerdir. Termik santrallerde kullanılan katı yakıtlardır. Bunun önüne geçmek lazım. Buradan kesilen ağacın altından çıkarılacak kömür e, havza daha da genişletilerek devam edecektir. Çünkü santralin devamlılığı, sürekliliği, o, o şirketin para kazanması için santralin çalışması gerek. Bu santrali dönüştürmediğiniz zaman, katı yakıta zorunlu kıldığınız zaman bu alanlar daha çok genişleyecek. Daha çok ağaç kesilecek. Ve atmosferin yapısı gittikçe değişecek. İnsanlar hastalıklarla burun buruna geldi. Kanser hastalıkları riski yüksek buralarda. Ben Muğla Tabip Odası Başkanı olarak yıllardır arkadaşlarımızdan, üniversitede hocalarımızdan aldığımız, edindiğimiz bilgi bu yönde. Kronik akciğer hastalıkları ve akciğer kanseri, solunum yolu kanserleri artmış durumda. Daha giderek de artacak. Bunun dışında bu e, ağaçları kestiğiniz alanın altında su havzalarını besleyen yeraltı suları var. Bu kömürü buradan aldığınız zaman o su e, havzalarını da yok etmiş olacaksınız. Dolayısıyla e, vahşet e, tek değil yani. Sadece olay ağaç kesme olayı değil.